Merhaba sevgili ikiler, Uzman Öğretmen kanalımıza hoş geldiniz. Sizlerle daha önce çarpma işlemine ve çarpma işlemi için çok önemli olan ritmik saymalara çalışmıştık. Şimdi sizinle bu videoda çarpma işlemi problemleri çözelim. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, birinci sorumuz bir ısınma sorusu, çok kolay, kek bir soru. Bakalım her gün on sayfa kitap okuyan Ela bir haftada kaç sayfa kitap okur? Bakın Ela her gün on sayfa kitap okuyor. Bir haftada kaç sayfa kitap okuduğunu, yedi günde kaç sayfa kitap okuduğunu bulacağım yani, değil mi? Bir haftada yedi gün vardır. Yani her gün on, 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 on. Yani yedi tane on okuyor değil mi? Şimdi ben bunları uzun uzun toplama yapmak yerine hangi işlemle yapıyordum arkadaşlar, bir hatırlayalım. Arda arda toplama işlemi yerine ne yapıyordum? Çarpma işlemi yapıyordum. Nasıl yapacağım? yedi tane on. yedi tane on ne demek? yedi çarpı on. yedi çarpı onu da hemen ritmik saymalarla kolayca yapıyorum. Bakın on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş. yetmiş sayfa kitap okur Ela bir haftada. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Tanesi altı lira olan defterden beş tane, tanesi üç lira olan kalemden sekiz tane alan Umut kırtasiyeye ne kadar öder? Bakın Umut kırtasiyeye gidiyor. Tanesi altı liradan beş tane defter alıyor. altı liradan beş defter. Ve tanesi üç liradan sekiz tane de kalem alıyor değil mi? Diyor ki Umut kırtasiyeye ne kadar öder? Ne kadar öder? Tabii ki önce defterleri hesaplıyorum. altı liradan beş defter aldığına göre her bir deftere altı lira verecek. Yani ne olacak arkadaşlar? beş tane altı lira verecek değil mi? beş tane altı lira deyince bizim aklımıza ne geliyor? beş çarpı altı. beş çarpı altı nedir arkadaşlar? Hemen zihinden yapıyoruz. Çünkü neden? Çünkü biz çarpma işleminin çarpım tablosunu çok güzel öğrendik. beş kere altı kaç eder? otuz T L ödemek zorunda arkadaşlar defterler için. Bakalım kalemler için ne kadar ödeyecek? üç tane sekiz lira ödeyecek değil mi? Pardon, sekiz tane üç lira ödeyecek. Neden? Çünkü sekiz tane defter alıyor ve her birisi üç lira. O zaman sekiz tane üç lira ödeyeceğine göre sekiz çarpı üçten, bunun tam tersinde üç çarpı sekiz de yapsam yine aynı sonucu bana verir. sekiz çarpı üç nedir arkadaşlar? yirmi dört T L'dir. E, Umut kalemler için, pardon defterler için otuz T L, kalemler için yirmi dört T L ödeyeceğine göre toplamda, bir de toplama işlemim var benim burada. İkisini toplayarak buluyorum. sıfır, dört daha dört, üç, iki daha beş. Yani Umut arkadaşlar kırtasiyeye defter ve kalemler için ne kadar ödeyecek? elli dört T L ödeyecek.
Üçüncü sorumuzla devam edelim. Soruları ben çözmeden önce durdurup videoyu siz kendiniz çözün ki benim çözümlerimle kontrol etmiş olursunuz. Daha faydalı olur sizin için. Bir çiftlikte sekiz koyun, on tavuk vardır. Çiftlikteki hayvanların ayaklarının sayıları toplamı kaçtır? Evet arkadaşlar, bir koyunda kaç tane ayak vardır? dört tane ayak vardır değil mi? O zaman sekiz tane koyunda sekiz tane dört ayak olmayacak mı? Evet, her birinde dört ayak olduğuna göre her bir koyundan sekiz tane dört olacak. sekiz çarpı dört müdür? Evet. sekiz çarpı dört de nedir arkadaşlar? Ritmik saymamızla hemen yapalım. sekiz tane dört. Dörder dörder sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki. otuz iki ayak koyunlarda var. Tavuklara bakıyorum. on tane de tavuğum var arkadaşlar. Her bir tavuğun kaç ayağı vardır? iki tane. O zaman on tane iki ayak olacak. Her birinde iki ayak olduğu için e, o zaman tane deyince on tane iki deyince ne geliyor benim aklıma? Tabii ki çarpma işlemi geliyor. on çarpı ikiden yirmi ayakta tavuklarım var mı? Evet var. O zaman bana hayvanların ayaklarının sayılarının toplamını soruyordu. Ne yapıyorum? Topluyorum. iki sıfır daha iki, üç, iki daha beş. Yani arkadaşlar çiftlikteki hayvanların ayaklarının sayıları toplamı elli ikiymiş. Hemen dördüncü sorumuza bakalım. Apartmanımız altı katlıdır ve her katta dört daire vardır. Bakın çizelim. Çizerek de kolaylıkla yapabiliriz. Hem hatırlamış oluruz. Şöyle bir görselde görelim. Bakın birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat, dördüncü kat, beşinci ve altıncı kat. Her bir katta arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı katlı bir bina oldu mu burası? Apartman oldu mu? Evet. Her bir katta dört daire var. dört daire burada, dört daire burada, dört, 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 dört. Ne oldu? altı tane dört oldu değil mi? altı tane dört deyince aklımıza hemen ne geliyordu? Çarpma işlemi geliyordu tabii ki. altı tane dörtten altı çarpı dört nedir arkadaşlar? Dörder dörder altı tane sayabiliriz veya hemen zihinden bulabiliriz. Çünkü artık çarpım tablosunu ezberlemiş olmamız gerekiyor. altı kere dört yirmi dört tane daire varmış. Ama diyor ki sekiz daire boş olduğuna göre, yani bu yirmi dört dairenin sekizi boşmuş. Bana dolu dairelerin sayısını soruyor. Dolu dairelerin sayısını nasıl bulabilirim? Tabii ki yirmi dört daireden sekiz daireyi çıkararak geriye kalan daireler ne olacak arkadaşlar? Dolu daireler olacak. dörtten sekiz çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. on dörtten sekiz çıktı. altı kaldı. Burada bir kalmıştı. biri aşağı indiriyorum. on altı dolu dairemiz varmış arkadaşlar bu apartmanımızda.
Beşinci sorumuza bakalım. yedi liranın üç katı kaç lira eder? Evet, kat sorularında hangi işlemimizi kullanıyorduk? Tabii ki çarpma işlemimizi kullanıyoruz. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar. Şimdi bir katım var. Burası yedi lira. Diyor ki bunun üç katı, yani bundan üç tane olacak. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. üç kat olduğu zaman ne olacak arkadaşlar? üç tane yedi lira olacak. Neden? Çünkü her bir kat yedi liraydı. E o zaman üç tane yedi deyince bizim aklımıza hangi işlemimiz geliyor? Tabii ki çarpma işlemimiz geliyor. üç çarpı yediden hemen kolaylıkla bulabilirim. Üçer üçer yedi tane sayalım isterseniz. Hem hatırlamış oluruz. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir lira eder arkadaşlar. Evet, altıncı sorumuza bakalım. Sude dokuz yaşındadır. Annesinin yaşı Sude'nin yaşının dört katından üç eksiktir. Annesinin yaşı kaçtır? Evet, bakın yine bir ne sorusu? Kat sorusu. Kat deyince aklımıza ne geliyordu? Tabii ki çarpma işlemi geliyordu. Bakın diyor ki Sude dokuz yaşında. Sude'nin dokuz yaşında olduğunu ben biliyorum. Ama annesi için bana diyor ki Sude'nin dört katından üç eksik. O zaman önce bir dört katını ben bulayım. dört katını nasıl bulurum? E bir kat dokuzsa dört tane kat var. dört tane dokuz yani, değil mi? dört çarpı dokuzdan dört çarpı dokuzumuz da nedir arkadaşlar? otuz altıdır. otuz altı ise diyor ki dört katından üçte eksik var. üç eksiğimizi de bulalım arkadaşlar. Eksik deyince aklımıza hangi işlem geliyor? Tabii ki çıkarma işlemi geliyor. İçerisinden eksiltiyorum. otuz altıdan üç eksik. altıdan üç çıktı üç. üçü aşağı indiriyorum. Annesinin yaşı kaçmış arkadaşlar? otuz üçmüş. Bize de annesinin yaşını soruyordu. Bu kadar kolay ve bu kadar eğlenceli. Evet, yedinci sorumuza bakalım. Bir sınıfta sıraların altısında üçer kişi, yedisinde ikişer kişi oturuyor. Bu sınıfta kaç kişi vardır? Evet, bakın şöyle düşünün. altı tane sıra var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunların her birinde ikişer kişi oturuyor. Evet, şöyle ikişer kişi oturuyor. Ve yedisinde de ikişer kişi oturuyor diyor. Aa, pardon pardon altı tanesinde bunlarda üçer kişi oturuyordu arkadaşlar. Şimdi bu ikileri görmeyelim. Üçer kişi oturuyordu. Ve yanlışlık oldu, pardon, sizden özür diliyorum. Yedi tane de sıramız var. Bu yedi sırada da diyor iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra arkadaşlar. Burada da ikişer kişi oturuyor diyor. Yani bunlarda da ikişer kişi oturacak. Ve bu sınıfta diyor kaç kişi vardır diyor. O zaman ben ne yapacağım arkadaşlar? Tabii altısında üçer kişi oturuyorsa bu nedir? Altı tane üç vardır değil mi? altı tane üç kişi vardır. E o zaman bunu nasıl buluyorum? altı çarpı üçten buluyorum. altı kere üç kaçtır? on sekizdir. Hemen ritmik sayarak da bulabilirsiniz aklınıza gelmediyse. Ama sizin artık öğrendiğinizi düşünerek ben hızlıca yapıyorum. yedisinde de ikişer kişi oturuyor. E yedi tane de iki var mı? Evet var. Bakın yedi tane ikimiz var. E o zaman yedi çarpı ikiden on dört kişi de bu sıralarda oturuyormuş. Bu sınıfta kaç kişi vardır? E buralarda on sekiz, bunlarda da on dört oturuyorsa toplam kişi sayısını toplayarak bulabilirim. sekiz, dört daha on iki, on ikinin ikisi elde var bir. bir, bir daha iki, bir de elde vardı üç, otuz iki kişi vardır arkadaşlar bu sınıfta. Evet, sekizinci sorumuz arkadaşlar. Ayşe Hanım tanesi iki lira olan çikolatadan altı tane, tanesi üç lira olan çikolatadan beş tane, tanesi dört lira olan çikolatadan yedi tane alıyor ve market sahibine yetmiş lira veriyor. Ayşe Hanım'a ne kadar para üstü verilmelidir? Evet arkadaşlar, bu soruda sizin sorunuz. Bu soruyu çözüp cevapları yoruma bekliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde başarılar diliyorum. Hoşça kalın.